Son dönemde gümüş fiyatlarında ciddi bir yükseliş dikkat çekiyor. Peki neden? Aslında bunun iki temel sebebi var: endüstriyel talep ve yatırımcı ilgisi. Öncelikle gümüş, sadece bir değerli maden değil, aynı zamanda teknolojide çok kritik bir hammadde. Güneş panellerinde, elektrikli araçlarda, batarya teknolojilerinde ve yarı iletkenlerde yoğun şekilde kullanılıyor. Yani küresel enerji dönüşümü hızlandıkça, gümüşe olan talep de artıyor. İkinci neden ise ekonomik belirsizlikler. Enflasyon yükseldiği dönemlerde yatırımcılar altınla birlikte gümüşe de yöneliyor. Üstelik gümüş fiyatı altına kıyasla daha ucuz olduğu için, gecikmiş değerlenme beklentisi de yatırımcı ilgisini artırıyor. Sonuç olarak hem teknolojik talep hem de küresel ekonomik riskler birleşince, gümüş fiyatları yukarı yönlü hareket ediyor. Kısacası, gümüş artık sadece takı değil, aynı zamanda geleceğin teknolojisi için stratejik bir yatırım aracı olarak görülüyor.